En son Allah belanızı versin demiştin. Bak, verdi. Mutlu musun?
Bana çok borcum var Vartolu. Hesabı kapamaya geldim.
Hadi, bitir işimi.
İstemem. Bana canlı lazımsın.
Neden?
Gel benimle.
Nereye?
Çukura ya alacağız ya öleceğiz.
Bu kim? Yolda öğrenirsin.
Ne diyorsam onu yap evladım. Hadi.
Abi affet. Annenin emri.
Biliyorum. Benimle konuşmayacaksın. Ama en azından dinle. Ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Burada olanlardan haberin var mı? Ne kadar var? Neyse ne. Öğrenirsin bilmiyorsan da. Bir gün benim öldüğümü de öğrenirsen kardeşinin intikamını al en büyüğün. Baban, kardeşlerin ne derse desin. Onlar Koçovalı olduğunu unutmuşlar. Sen unutma. Çünkü Koçovalılar hiçbir şey unutmaz.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ah, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var.